Sevgili gençler, bu dersimizde de sözcükte anlamın son ders videosu diyelim. Son kısmına geldik. Deyimler, atasözleri, akabinde de ikilemeler, yansıma sözcükler gibi. Ondan sonra bu üniteyi, daha doğrusu sözcükte anlam konusunu bitireceğiz. Şimdi söz öbekleri içerisinde, sözcükte anlam içerisinde günlük hayatta da en çok kullandığımız, karşımıza çıkan deyimler ve atasözleri var. Deyimler ve atasözleri anlatımı güçlendirmek için, zenginleştirmek için bir anlamı karşılamak üzere bir araya gelen klişeleşmiş, kalıplaşmış söz öbekleridir. Nedir mesela? Kendi içinde mastarlılar var, mastarsızlar var, yani eylem halinde olanlar var, tamlama halinde olanlar var, uyaklı olanlar var, sadece gerçek anlamda olanlar var, sadece mecaz anlamda olanlar var, kinayeli olanlar var, yani gerçek artı mecaz gibi. Şimdi deyim, baltayı taşa vurmak, korku saçmak, akla karayı seçmek, sözü ağzında gevelemek, acemi çaylak, burnu havada, şapa oturmak, yüreği ağzına gelmek, pabucu dama atılmak gibi değişik şekillerde kullanılır. Dikkat edin, tek başlarına bir cümle değildir. Onlar ancak bir cümle içerisinde kullanılır. Ha, tek başına cümle olanlar da var, istisnalar, ama istisnalar kaideyi bozmaz. Deyimler tek başına cümle değildir. Cümle içerisinde kullanılır. Kullanımına göre de aldıkları kipekleri değişebilir. Yeri gelir miş alır, yeri gelir R geniş zaman alır, yeri gelir diye görünen geçmiş zaman alır. Aldığı şahıs ekleri değişebilir. Mesela aynı şey atasözleri için geçerli değildir. Atasözlerinde hiçbir ek değişmez. Deyimlerde de değişmez. Ama kullanıldığı cümlede o cümlenin fiili farklı kipeklerini alabilir. Yoksa deyimler de atasözleri de kalıplaşmıştır. Değiştirilemez, dokunulmazlıkları vardır. Değiştirilirse anlatım bozukluğu olur. Şimdi deyimler mastarlı olanlar var. Yani eylem halinde olanlar var. Eylem bildirenler. El açmak, yüz bulmak, başa kalkmak, gözleri yaşarmak, tepesi atmak, yüreği ağzına gelmek, pot kırmak, çam devirmek, ee, abayı yakmak gibi. Bunlar gençler eylem halinde olan deyimlerdir. Sözcükte yapı konusunda da karşımıza çıkar. Yeri gelmişken söyleyeyim. Eylem halindeki deyimler, yani mastarlılar, anlamca kaynaşmış bileşik eylem kabul edilir. Yapı olarak. Anlamca Kaynaşmış bileşik fiil. Tamam mı? Bir de masdarsız olanlar var. Yani içinde eylem bildirmeyen, tamlama şeklinde karşımıza çıkan, söz öbeği şeklinde karşımıza çıkan, kimi eylemsi, kimi ad tamlaması, yani içinde eylem bildirmeyen deyimler var. Ateş pahası mesela. Pahalılığı ifade eden bir deyimdir. Ad tamlaması şeklindedir. Balık kavağa çıkınca eylemsiyle yapılmış bir deyimdir. Ağzı kalabalık isimlerle yapılmış, yani eylem kullanılmadan, masdarsız, yani mekmak kullanılmadan yapılmış deyimdir. Hanım evladı ad tamlaması şeklindedir. kırk yılda bir, çenesi düşük, yükte hafif pahada ağır. Bunlar da yani bütün deyimler eylem halinde olacak diye bir şart yok. Bazıları uyaklıdır. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Güzel uyak, yani kafiye oluşturmuş. Ya devlet başa ya kuzgun neşe. Tabi bunların da deyim olduğunu bilmeniz lazım. Bu da sizin birazcık deyim atasözleri kelime hazinenize ya da deyim atasözleri dağarcığınıza kalmış bir şey. Tencere tava, herkeste bir hava. Çünkü uyaklı olduğu zaman daha tesirli olduğu için halk zamanla bunu yaşanmışlıklara dayanarak da yeri gelmiş mastarlı halde eylem haliyle kullanmış, yeri gelmiş mastarsız, yeri gelmiş uyaklı bir biçimde gençler karşımıza çıkarmış. Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Buradaki Mersin'e sırf uyak olsun diye söylenmiş. El ele verir talkını, kendi yutar salkımı. Babamın adı Hıdır, elinden gelen budur. Sırf uyak olsun diye elinden gelenin daha fazla olmadığını, elinden gelenin bu olduğunu ifade etmek için kullanılmış uyaklı bir e, deyim. Cümle biçiminde olanlar var. Genelde deyimler cümle halinde değildir. Çoğu cümle içinde kullanılır. Ama cümle biçiminde olanlar da vardır. Ağzı var, dili yok. Hocam bunu ben atasözüyle nasıl karıştır, şey, ayıracağım, karıştırmayacağım. Bir vereyim bir, ondan sonra onu da açıklayayım. Cümle biçiminde olanlar ağzı var, dili yok. İyi saatte olsunlar. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Battı balık yan gider. İğne atsan yere düşmez. Dostlar alışverişte görsün. Ayıkla pirincin taşını. Şeytan diyor ki, delik büyük ama yama küçük. Niye cümle bunlar? Yükleme olduğu için. E cümle halinde deyim olabilir mi? Olabilir. Hocam deyimler cümle halinde. E cümle halinde olan deyimleri ben atasözüyle nasıl karıştırmayacağım? Atasözleri yol gösterir, bilgi verir.
Yön verir. Bunlarda öyle bir şey yok. At alan Üsküdar'ı geçti derken sana bir nasihatta, sana bir uyarıda, efendim açık açık, mesela atasözlerinde olduğu gibi öyle bir açık uyarı yönlendirmede bulunmuyor. Mesela atasözünde bugünün işini yarına bırakma. Dost ile hiç alışveriş etme gibi açık bir şekilde yönlendirmeler vardır. Ya da balık baştan kokar ona göre. Tecrübe. Damlaya damlaya göl olur. Hamama giren terler. Belli tecrübeden öğrenilmiş deneyimler, çıkarımlar, bilgiler, yönlendirmeler söz konusudur. Burada ona dikkat edin. Öykü biçiminde olanlar var. Yani bir hikayeden alıntıymış gibi kendi içinde bir hikayecik oluşturan, bir hikayeye dayanan deyimler var. Deveye boynun eğri demişler, neren doğru ki demiş. Bu atasözü değil, deyim. Niye? Atasözünün mantığını anlattım. Öğreticilik vardır. Yön gösterme vardır. Bir, bunlar da tecrübeye dayanmıştır ama atasözlerinde yönlendirme, bilgi verme daha ayan beyandır, açıktır. Kurda neden boynun kalın diye sormuşlar. Kendi işimi kendim görürüm de ondan demiş. Tamam gençler? Gibi. Gerçek anlamda olanlar var. Bazı deyimler vardır hiç mecaz anlam içermez. Sadece gerçek anlam ifade eder. Ağzına bir, bir şey koymamak, yani bir şey yememek. Parayla değil sırayla. Evet, para değil sıraya geçiyoruz. İyi gün dostu. Alan razı, satan razı. Kimin kimsesi yok. Bunlar mecaz anlam içermez. Sadece temel anlamda, yani gerçek anlamda kullanılır. Hem suçlu hem güçlü. Yeri yurdu belirsiz. Yani nerede yaşıyor, nereden gelmiş belirsiz, belli değil anlamında. Bazıları vardır gençler, mecaz anlamdadır. Yani değişmece anlamdadır. Gerçek anlamda hiçbir alakası yoktur. Sinekten yağ çıkarmak. Yani gerçek anlamda gidip sinekten yağ mı çıkarıyor? Değil mi? Bir işin e, sıkılığını, efendime söyleyeyim, yeri geldiğinde pintiliğini, bireyin, insanın e, ya da aşırılığını ifade eder. Ağzı bozuk derken küfürlü anlamındadır, mecaz anlamdadır. Yoksa şu ağzı bozuk anlamında değildir. Kafası şişmek mecaz anlam içerir. Bu kinayelidir biraz. Kafam şişti derken kafası şişebilir. Gerçek anlamı var ama içinde mecaz anlamı da vardır. Yani gürültüye tahammül edemeyecek boyutunda ifade edilir. Ağzıyla kuş tutmak mecaz anlamda tamamen. Gerçeği zaten söz konusu değildir. Çantada keklik mecaz anlamdır. Etekleri zil çalmak mecaz anlamdadır. İğne ile kuyu kazmak gerçeği zaten düşünülmez. Mecaz anlamdadır. Evet.
Bakın mecaz anlamda bir deyim vardır demiş. Ağzıyla kuş tutmak zaten mecaz anlamdadır. Cevap D'dir. Bazıları da kinayelidir gençler. Kinayeyle kastettiğimiz ne biliyor musunuz? Gerçek artı mecaz. Ama mecazın ağır basması. Hem gerçeğini düşündürebilir, gerçek anlamı taşır. Beraberinde mecaz anlamı da taşır. Zaten vurgulamak istediği de mecaz anlamıdır. Yüzü kızarmak. İnsan utanınca, bir şeyden çekinince gerçekten yüzü kızarır. Utandığı zaman. Mecaz anlamı da utanmak anlamındadır zaten. Dudak bükmek, gerçeğini düşünebilirsin. Büküyorum. Mecaz anlamı beğenmemek anlamındadır. El etek öpmek, hürmet göstermek anlamındadır. Gerçek anlamda olabilir. Gelirsin elini öpersin, eteğini öpersin. El açmak isterken bir isteme e, hareketidir. Böyle yaparsın. Gerçeğini düşünebiliyorsun. Mecaz anlamda istemek anlamındadır. Gibi. Mesela ağzı açık kalmak. Aynı şekilde gençler. Ağzı açık kalmak. Bir insan bir şeye çok şaşırdığı zaman şöyle kalır. E ağzı açık kalmak da beraberinde mecaz anlamdadır. Oradan esinlendirerek şaşkınlığı ifade eder. Tamam mı? Tamlama biçiminde olanlar var. Aslan payı, biraz öncekisinde olduğu gibi ateş pahası mesela. Dingo'nun ahırı, göz hakkı, eşref saati, ömür törpüsü, dağınıklığı ifade eden çarşamba pazarı. Ya size tamlama biçiminde olan, kinaye biçiminde olan, mastarlı olan, mastarsız olan diye vermez ama konuyu daha iyi kavrayın diye burada detaya inilmiş. Deyimlerde şuna dikkat edin. Gerçek anlamlı olanlar, mecaz anlamlı olanlar. Birincisi bu. İkincisi de cümlede gerçekten deyim doğru kullanılmış mı? Ona bakın. O deyimin ne anlama geldiğini bilmeniz lazım. Üçüncüsü de bazı sorularda beş tane deyim kullanılır. Hangisinde deyim yanlış açıklanmıştır der. Burada da yine deyim bilgimiz devreye girer. Lütfen bunlara dikkat edelim. Atasözleri var gençler. Burada atasözlerimiz deyimlerden farklıdır. Hangi yönüyle? Yapısı yönüyle. Atasözleri başlı başına bir cümledir. Ögelerine ayrılabilir. Ama deyimler ögelerine ayrılmaz. Yani bölemezsin deyimi. Söz öbeğidir, bölemezsin. Yüreğim ağzıma geldi cümlesinde. Yüreği ağzına geldi yüklem gelenle yüreğim özne nereme geldi ağzıma dolar güneş diyemez. Deyimler bir bütündür. Söz öbeğidir, ayrılmaz. Ama atasözleri cümle halindedir. Kendi içinde ögelere ayrılabilir. Ha deyimler gibi kalıplaşmıştır, klişeleşmiştir, değişmez. Burada da ona dikkat edelim.
Ve atasözleri gerçek anlamda olanlar var, mecazlı olanlar var, kinayeli olanlar var. Hangisi olursa olsun mutlaka bir özlü sözdür, bir nasihatta bulunur, bir yol gösterir, bir tecrübeyi aktarır. Armudu soy ye, elmayı say ye. Sana bir yön gösteriyor, yol gösteriyor. Dost dostun eğerlenmiş atıdır. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Paça ıslanmadan balık tutulmaz. Bir tecrübeye, yaşanmışlığa dayanıyor ve yön gösteriyor. Kendi başına bir cümle. Bazıları gerçek anlamdadır tamamen. Bugün işini yarına bırakma. Az söyle çok dinle. Her çok azdan olur. Güvenme varlığa düşersin darlığa. E, dost ile hiç alışveriş etme gibi burada tamamen gerçek anlamda olan atasözleri olabilir. Bazıları tamamen mecaz anlamlı olabilir. Hiç gerçek anlam barındırmaz. Gerçeğini düşünemezsin bile. Mesela üzüm üzüme baka baka kararır. Körle yatan şaşı kalkar. Yani kör birisi varsa yanınızda şaşı mı kalkıyorsunuz? Gerçeğini düşünemez. Yani burada insan insanı etkiler. Huyuyla, suyuyla, davranışlarıyla o anlam söz konusudur. Çivi çiviyi söker. Rüzgar eken fırtına biçer. Ne demek bu? Öfkeyle kalkan zararla oturur yani. Bunun diğer şeyi. Lafla peynir gemisi yürümez. Gerçeklikle hiç alakası yok. Bu tamamen mecaz anlamdadır. Bazıları gençler hem gerçek anlamı hem mecaz anlamı düşündürecek şekilde, yani kinayeli şekilde karşınıza çıkabilir. Hem gerçeğini düşünebilirsiniz, hem mecazını düşünebilirsiniz. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Gerçeği evet yuvarlanınca hareket halinde olduğu için yosun tutmaz. Mecaz anlamı da işleyen demir pas tutmaz misali hareket halindeki bir şey körelmez. Paslanmaz. Efendime söyleyeyim, iyidir yani hareket. Ağaç yaşken eğilir. Gerçek anlamı evet, fidanken, gençken istediğin yere eğip bükebilirsin. Mecaz anlamı da her şeyin bir yaşı vardır, her şeyin bir zamanı vardır. Damlaya damlaya göl olur. Gerçek anlamını düşünebilirsin. Damlar damlar, o damlalar birikince bir göl olabilir, bir gölcük olabilir. Mecaz anlamı nedir? Her çok azdan olur. Hamama giren terler mesela gençler. Hamama giren terler. Gerçeğini düşün. Evet, girince o buhar ortamının sıcaktan dolayı terlersin. Gerçek anlamını düşünebiliyorsun ama anlatmak istediği o değil. Mecaz anlamı anlatmak istediği. Nedir mecaz anlamı? Mesela bir işe girişiyorsan elbette onun zorlukları da olacak. Tamam. Gibi.
İkilemeler var gençler. Bunlarla devam edelim. Adı üstünde ikileme iki sözcükle yapılır. İki sözcük bir söz öbeği oluşturur. İkilemenin nasıl yapıldığı sorulabilir. İkileme dediğimiz sözcük aynı sözcüğün tekrarıyla yapılabilir. Yağmur ince ince toprağa sinsin. Yavaş yavaş, damlaya damlaya, gizli gizli, dalga dalga, Allah Allah sesleri. Serin serin, iri iri. Yakın anlamlı sözcüklerin, yani eş anlamlı ya da yakın anlamlı sözcüklerin tekrarıyla olabilir. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Yalvarmak, yakarmak. Yorgun, argın. Ses, seda, çoluk, çocuk, arı, duru. Güçlü, kuvvetli adamsın. Ne de ne var da dileniyorsun? Güçlü, kuvvetli. Mal, mülk. Bunlar eş anlamlı ya da yakın anlamlı olarak karşımıza çıkabilir. Yerim, yurdum, aklım, fikrim, uçsuz bucaksız, eş, dost, sağ salim gibi. Bak, sorgu, sual. Sorguyla sual aynı şeydir. Eş anlamlı sözcükte yapılan bir ikilemedir. Ama atıyorum eş, dost yakın anlamlıdır. Tamam. Karşıt sözcüklerle de yapılabilir. İyi kötü bir iş tutmuşum. İyi kötü. Acısıyla tatlısıyla beraberdik. Acısı tatlısı. Er geç anlar gönül. Er geç. Er erken demektir gençler. Geç zıttıdır. Aşık Veysel'in dediği gibi iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Bakın. Bu da nedir? Zıt sözcükle yapılan ikilemedir. Az çok bir kazancım var. Az çok zıt. Geliş gidiş saatleri değişti. Geliş gidiş zıt sözcüklerle yapılan ikilemedir. İkilemeler bir söz öbeği oluşturur ve cümleyi ögelerini ayırırken ya da sözcük türlerini belirlerken gençler birbirinden ayrılmaz. İkisi de birlikte ele alınır. Yansıma sözcüklerle de bir ikileme yapılabilir. Şırıl şırıl, pat pat ayak sesleri, gümbür gümbür geliyor, takır tukur, vızır vızır, horul horul, horlamak yansımadır, gürül gürül gibi. Anlamsız sözcüklerle de ikileme yapılabilir. Her ikisi de anlamsız olabilir. Abur cubur, allak bullak, ıvır zıvır, apar topar, çıtı pıtı bir kız, mırın kırın etmek gibi. Biri anlamlı, diğeri anlamsız olabilir. İşte yeşil meşil, sarı marı, eski püskü, eski anlamlı, püskü anlamsız. Ufak tefek, ufak anlamlı, tefek anlamsız. Tefek burada ufak sözcüğüyle beraber bir anlam ifade etti. Yoksa tek başına tefek diye bir şey yok. Eğri büğrü. Mesela bu eğri anlamlıdır, büğrü anlamsızdır. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcükle yapılan bir ikilemedir.
Büyülü tek başına olsa bir anlamı yok. Yarım yamalak, yırtık pırtıkta olduğu gibi. Tamam mı? Farklı görevlerde de kullanılabilirler. Mesela cümlenin öznesi olur, cümlenin nesnesi olur. Ya da ikileme sıfat görevinde kullanılabilir, ikileme zarf görevinde kullanılabilir gibi. Onu da sözcük türlerinde karşınıza çıkaracağız. Evet. Başka bir şeyimiz kaldı mı gençler? Sorular kalmış. Bu da söz öbeklerinde anlamla ilgili. Bunlar da cümleye göre, bağlama göre e, değişir. Burada da soru köklerine dikkat ederekten e, kullanmanız lazım. Mesela avazı çıktığı kadar susmak ne demek? Geriye doğru atılmış sağlam köprü ne demek? Bu da cümledeki kullanımıyla ilgilidir. Şimdi gençler, sözcükte anlamla ilgili belli başlı kavramları bilmek yetmiyor. Mesela ad aktarmasını biliyorsun, dolaylamayı biliyorsun ne olduğunu, soruya gelince bulamayabilirsin. Bu da çok soru çözmekle aşılabilecek bir şey. Sadece bilmek yetmiyor, bunu pratiğe dökmek lazım. O yüzden de öncelikle kavramların ne olduğunu bilin. Dolaylama deyince aklınızda ne beliriyor? Bir şeylerin kalması lazım. Daha doğrusu doğru şeylerin aklınızda çağrışması lazım. Ad aktarması nedir? Deyim aktarması nedir? Dolaylama nedir? Gerçek anlam nedir? Mecaz anlam nedir? Terim anlam nedir? Bu kavramı duyduğunuz zaman aklınızda doğru şeyin gelmesi lazım aklınıza. Daha sonra da bunları uygulamayla, soru çözümüyle pekiştirin. Yoksa havada kalır, askıda kalır, konu pekişmez, e, konu kavranmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Kavramları bildikten sonra bol bol soru çözüyoruz. Yolunuz, bahtınız açık olsun, emekleriniz zayi olmasın. Sizlere iyi çalışmalar.